Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftanın kapanış günündeyiz. Dün Merkez Bankamızın faiz kararı vardı. Faizler pas geçildi. Faizler sabit bırakıldı. Beklemediğimiz bir haber akışı değildi elbette. Faizlerin artırılması ya da düşürülmesi yönünde bir beklentimiz yoktu biliyorsunuz. Amerika'da ve globalde kurumsalların enflasyonu daha fazla yukarıya doğru götürdüğüne yönelik analizler ve makaleler var. Roosevelt Enstitüsü'nün Salı günü yayınlanan bir analizine göre geçen yıl Amerika'daki işletmelerin kar marjının yükseldiğine dikkat çekmişler. Özellikle pandemi başından beri işletmelerin kar marjlarında yukarıya doğru ciddi bir yükseliş eğilimi olduğundan bahsediyorlar. Hani tarihsel baz alındığında pandemi dönemi ve sonrasında işletmelerin daha fazla kar marjı elde ettiği bir dönem içerisinde olduğumuzu vurgulayan bir rapor yayınlandı. Burada da kurumsal açgözlülük konusundan bahsediliyor. Normal enflasyon değil, greedflation adını verdikleri kurumsalların açgözlülüğü nedeniyle fiyatların daha da tırmandığından bahsediliyor. Amerika tarafında enflasyonu tutma noktasında bu dönemde kurumsallar hedef alınmış durumda. Bunun dışında Almanya tarafında da yeni patlayan bir kriz var. Yani bir üst aşamaya geçirdikleri alarm durumu söz konusu doğalgazla alakalı. Bu konu çok çok önemli. Sirayet edeceği alanlar, bölgeler, şirketler olacak. Bu konudan da bahsedeceğim. Ne olabilir, neler olabilir, bizi neler bekliyor? Onlardan bir iki fikir beyan etmek istiyorum. Oxford tarafından yayınlanan da bir makale okudum. Pandemi dönemi içerisinde, pandeminin başlarında hatta kurumsalların kar marjlarının yukarıya doğru giden ivmesinden bahsediyorlar onlar da. Kurumsalların da bu alanda etkisi büyük. Çünkü spekülasyonla ürünleri, fiyatları yukarıya doğru artırma çabaları var. Amerika Başkanı Joe Biden özellikle petrol şirketlerine mesela uyarılarda bulunuyor. Toplantılar yapılıyor, fiyatları aşağı çekin gibi baskılar olduğunu görüyoruz. Hani spekülasyon dediğimde mesela ayçiçek yağı gelmeyecekmiş haberleri lanse edildiğinde ayçiçek yağına bir hücum olduğunu, fiyatların yukarıya tırmandığını görüyoruz. En basit örnekle spekülasyonun fiyata getirdiği etki esasen bu. Devletler bu alanda ne yapabilir derseniz medya kuruluşlarına uyarı yazıları geçilebilir. Fiyatların yukarı yönlü speküle edilebileceği haberlerde dikkat edilmesi konusunda uyarılar yapılabilir. Geçen senelerdeki kar marjları göz önünde bulundurularak büyük kurumsalların fiyatları şişirme noktasında takibi yapılarak fiyat üstündeki baskıları bir nebze olsun azaltılabilecek önlemler denenebilir. Zaten haberler her zaman godamanların yanıltıcı haberleriyle, yanıltıcı içerikleriyle doludur. Şunu almayın deniyorsa onu almanız lazım. Bunu alın, bu çok iyidir deniyorsa onu almamanız lazım. Haberciye parasını öderler. Derler ki bunun haberini yap. Mesela margarin tereyağından ve zeytinyağından daha iyi olduğuna dair bir haber hazırlayın, paylaşın derler. Pat önünüze düşer, zeytinyağı ısıtıldığı zaman kanserojen etkisi yaratıyor gibi haberler, analizler, makaleler görülür. Şimdi abilerimiz bu konuyu bilir mesela. 1950'lerde Amerika'nın yaptığı Marshall yardımları döneminde yaşanmış bir hadisedir bu. Türk insanının tereyağından, zeytinyağından uzaklaştırılıp margarin ile tanıştırıldığı dönem olmuştur. Amerika'nın çok ciddi bir mısır üreticisi olduğu, dünyanın en büyük mısır üreticisi olduğu ve elinde arz fazlası olan bu mısır özü yağlarını Marshall yardımları karşılığında para verdiği ülkelere vermiştir. Bunun dışında elbette 1950'lerde o Marshall yardımları döneminde getirilen süt tozları da var. Okullarda çocuklara içirilen o berbat olan süt tozları halkın sağlığını çok ciddi tehdit ettiğini büyüklerimiz çok daha iyi biliyor. Ben kısaca bir örnek vermek istedim. Spekülasyonla en kötü ürünün bile size en iyi bir ürün olduğu şeklinde lanse edilmesi durumunu anlatıyorum. Velhasıl markette, pazarda, manavda size bu ürün iyidir denilen ürün, öndekini alma abla o kötüdür, arkasındakini al denilen cümlede bile temkinli olmak, sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Hani benim bakış açım bu. Çünkü herkes ticaretine bakıyor. Herkes kazanacağı paraya bakıyor. Kimse kimsenin sağlığını umursamıyor. Sağlık gerçekten kimsenin umurunda değil. Şimdi geldiğimiz noktada Amerika tarafında kurumsallara bir baskı, bir kıskaç durumu söz konusu. Fiyatları kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama enflasyonun ilave etkenler dolayısıyla yeniden bir yükseliş trendine başlaması olası. Almanya tarafından gelen haberler var. Onlarla alakalı bahsedeceğim. Önce bir dolar TL'deki güncel görünüme bakalım. Akabinde Almanya'da ne oldu, neler olacak? Yaz bitimi sonrasında enflasyona nasıl etkenler gelecek onlardan bahsedeceğim. Dolar TL'deki güncel görünüme baktığımızda haftalık kapanış öncesinde önemli bir veri sunacak bize. Bu alandaki haftalık kapanış dolar TL için çok önemli olacak. Pazartesi bununla alakalı yeni bir değerlendirme yapabileceğimizi düşünüyorum. Burada bulunduğu alanda 17.20 seviyesini takip edeceğiz. Dolar TL için haftalık kapanışta bu bölge çok önemli bir destek seviyesi işlevi koruyacak. Önümüzdeki hafta yeni trend akışında dolar TL'nin nereye gidebileceği ile alakalı muhtemelen pazartesi günü yeni bir trend akışı doğabileceğini düşünüyorum. Bugün haftalık kapanışlar o yüzden çok önemli. Bu 17.20 seviyesinin aşağı yönlü bir kırılması durumu söz konusu olursa ancak dolar TL için bir gevşeme durumu değerlendirebileceğiz. Ama şu anda bulunduğu alan içerisinde son söylemlerimi tekrar ederek söyleyeyim ki son bir pik oluşturulma çabası var ve o pik hareket henüz dolar TL tarafında gelmedi. Yukarıya bir hamle geldikten sonra gevşeme hareketi oluşturulacak. Onunla alakalı trendler yavaş yavaş oluşmaya başladı. Önümüzdeki hafta bu konuyu önemli takip edeceğiz. Şimdi Rus enerji devi Gazprom geçen hafta Almanya'ya kuzey akım boru hattı üzerinden sağladığı doğalgazı teknik gerekçeleri göstererek %60 oranında azalttı. Almanya bu haberle alarm seviyesine geçti. İkinci alarm seviyesine geçti. Üçüncü alarm seviyesi de zaten acil durum seviyesi oluyor. Almanya doğalgaz tarafında darboğaz içerisine düştü. Rusya'nın istediği zaten bu. Avrupa'nın kalbine, ihracatları yapan ülkesine çaktırmadan doğalgaz konusunda bir ambargo koyuyor. Almanya tarafından bununla alakalı açıklamalar var. Alman bakan alarm seviyesinde ikinci seviyeye geçtik. Bu Almanya'ya Putin tarafından yöneltilen bir ekonomik krizdir şeklinde bir yorum yaptı ve ülkemiz zorlu bir yoldan geçmek zorunda kalacak dedi. Kışa hazırlıklı olmamız lazım dedi. Bu noktada sanayideki çarkları döndürmek ve evleri ısıtabilmek için ciddi oranda bir doğalgaz ihtiyacı var ve bu alanda Rusya'ya büyük bir bağımlılığı var Almanya'nın. Şu anda çok önemli bir gündem maddesi olarak ortalık ayağa kalkmıyor ama yaz bitimi sonrasında çok ciddi problem olacak bu konuda. İhracat konusunda bir dev Almanya ve tedarik zincirlerinde yeni aksamalar, enflasyon tarafına yeni etkenler oluşturması çok olası bir konu olacak. Otomobil tarafında, elektronik tarafında, ilaçta, doğalgazda işlenmiş ve petrol tarafında işlenmiş ürünlerde ciddi ihracatı var Almanya'nın. Elektrik üretiminde çok önemli bir yeri var doğalgazın. Geçen sene elektrik üretiminin %15'i doğalgaz ile sağlandı. Evlerdeki ısınmanın da yaklaşık %41'i doğalgaz ile sağlanıyor. Ayrıca yakıt olmadan üretim yapamayan seramik gibi alanlarda da ciddi ihtiyaç var. Görünen o ki Rusya'nın bu gaz tehditleri vesilesiyle kışın ısınmak gerçekten zor olacak. Doğalgaz tarafında ciddi bir spekülasyon yapılacak. Almanya'da bu aksaması muhtemel alanlara dikkat etmek lazım. Seramik gibi, porselen gibi, ilaç gibi hisselere bakmak, odaklanmak lazım. Doğalgaz tarafında çünkü yaz bitimiyle o spekülasyonun fiyatlara yansımasını göreceğiz. Enflasyonda yeni bir aşama, yeni bir problemler silsilesini doğuracak gibi görünüyor. Çünkü Rusya istediğini almadan Ukrayna tarafından çıkmak istemiyor. Kendini koruyabilmek için doğalgaz tarafındaki, petrol tarafındaki tehditlerini sürdürmeye devam edecek ve bu konuda Rusya elinden geleni resmen ardına koymayacak gibi görünüyor. Şimdi altındaki son durum nedir? Ona bakalım. Altının gram tarafına baktığımızda da burada oluşturduğu yapı aslında gram altın çok basit bir yapı oluşturuyor. Bu yapı içerisinden yapacağı hareketle kendi rotasını belirleyecek. Buradaki kırılım tarzında yukarıya giden trendi başlattığı tarzında şurada da bir kırılım gerçekleştirirse, yani burada 1030 seviyelerinde gram altın haftalık kapanış yaparsa mesela yukarı yönlü trendini başlattığını yeniden görebileceğiz. Onun dışında ise burada bulunduğu alanda 1000 TL seviyesi bariz bir destek işlevini sürdürmeye devam ediyor. Lakin dolar TL kaynaklı bir üst destek seviyesi söylemek gerekirse burada bulunduğu alanda gevşeme yönlü bir eğilimi başlatabilmesi için bu alanda 1008 TL seviyesi altında haftalık bir kapanış yapmaması önem arz ediyor. Hani yaparsa ne olur derseniz kısa vadeli bir gevşeme adımlarından bahsedeceğiz. Orta vade zaman dilimindeki trend hareketini bozmayan, yukarıya doğru hareket eğilimlerini devam ettirecek bir gram altın olduğunu peşinen söylemek isterim. Bu alanda aynı fiyat alanlarında hareket ediyor ama bu haftalık kapanış önümüzdeki hafta için belirleyici olacaktır. Herhangi bir gevşeme eğilimi var mı ya da yukarı yönlü trend kırılımı var mı? Önümüzdeki hafta bu hareketleri konuşacağız. Benzer şekilde gümüşe de baktığımızda gümüş de burada şu 12.18'i henüz hala kıramadığı bir alanı yaşattı bize. Burada bulunduğu trend alanı içerisinde gümüşün de destek seviyesi şu bölge olacak. Bu alt destek alanına gevşemesi gümüşün TL tarafında yeni alıcılar için fırsat doğuracak bir hamle olacağını düşünüyorum. Velev ki gerçekleşirse bu adım zaten. Orta uzun vadeli yatırımcı için güvenli liman algısındaki o söylediğim söylemlerim hala geçerli. Gram altında yaz dönemi, yaz bittikten sonra kış ayları sürecinde de kazandıran, en az zarar ettiren ve en güvenli yatırım ürünü olmaya devam edecektir gram altın. Yatırımcılar bu fiyat bazında baktıklarında kısa vadeli ve uzun vadeli anlamında kendisine hangi rotalar uyuyorsa o rotaya göre hareket etmesi lazım. Kısa vade zaman diliminde son pik hareketler içerisinde hareket ediyoruz. Akabinde bir gevşetme eğilimi yaşatılacaktır. O gevşetme sonrasında yeni alıcılarla birlikte tekrar yukarıya giden trendi yaşayacağımızı düşünüyorum gram altın ve gram gümüşte. Kripto para tarafına baktığımızda BİTCOİN destek seviyesinden bulduğu güçle burada yukarıya doğru hareketi zorlamaya devam ediyor. Burada tobo tarzı bir oluşum içerisinde buradaki kırılım şu alanda gerçekleşirse zaten buradan 24.000'i ilk hedef haline getirip yukarıya giden bir trendi başlatması çok olası burada Bitcoin'in. O da bu bölgede bir kırılım eşiğinde şu anda. Buradaki son yaptığı trend alanında burada 24 ve 24'ün dışında hatta 34'lere kadar giden bir trend yapısı işleyebileceğini ama yeniden 24'lere gevşeyen bir hareketi yapabileceğinden bahsetmiştim. Usul usul yukarıya gidiyor. Altcoin'leri de usul usul peşinden sürüklüyor. Ethereum'da bulunduğu alanda destek seviyesinden yukarıya tepkisini almış görünüyor. Hani demirbaşlara baktığımızda kısa vade zaman diliminde benzer tobo tarzı görünümler var ve burada o boyun kırılması işleminin gerçekleşmesini bekliyor. Ciddi gevşemiş altcoin'lerde. Solana da aynı şekilde burada Bitcoin'in dip destek yaptığı alanda o da buraya fitillerini attı. Bu bölgede şu anda 40 doları kırma gayreti var Solana'da. Üst direnç alanının direkt 61 dolar olmasını bekliyorum. Altcoin'lerde hareketlenmeler devam edebilir gibi görünüyor. Kısa vade zaman diliminde bu alanda bolca al sat, bolca trade işlemi kendi açımdan nacizane yaptım. Bitcoin'den örnek verdim. Bu alanda bir kanaldan bahsettim. Kanal kırılımı geldi. Kanal kırılımı geldikten sonra bu alandaki misyonunu tamamladığını son videoda ve akabinde Buradan tekrar yukarıya gidebileceğinden bahsettim. Çünkü bu oluşturduğu yapıda, bu tobo tarzı olan yapıda şu andaki hareket alanı bu bölgede minimum 24.000 dolar olması lazım. Kısa vade zaman dilimi içerisinde alsat kovalayanlar için ilaveten bir şeyler söylemek isterim. Kısa vadeli trade yapanlar için borsalar kullanıcı çekmek için, kullanıcı kazanmak için para yakıyorlar. Bybit'in son yaptığı kampanyada 8 milyon dolar ödüllü global trade yarışması duyuruldu. Takım ya da bireysel olarak trade yarışmasına girilebiliyor. Yarışma dediğimizde elbette sen yarışmaya katılıyorsun ama normal al satını yapmaya devam ediyorsun. En iyi kazanç oranlarını sağlayabilenlere ödüller dağıtılıyor. Normal al sat yapan, spot kullanan bireysel kullanıcılar için de 1 milyon dolarlık bir ödül havuzu oluşturulmuş durumda. Bunun dışında burada Türk takımları oluşturulmuş ve o takımlara dahil olunabiliyor. Zaten hali hazırda kısa vadeli al sat eğer yapıyorsanız normal hayatınıza devam ederek bonusları toplama imkanına kavuşabiliyorsunuz. Bunun dışında Bybit'e yeni kayıt olan, daha önce işlem açmamış olan tüm kullanıcılar ilk işlemlerinde en az 50 dolarlık bir işlem yaptığında 10 dolarlık bir trade ödülü bonusu yükleniyor. Eski kullanıcılara da ödül imkanları var. Bununla alakalı detayları video altına link bırakıyorum. Dileyenler inceleyebilir. Bunun dışında kısa vadeli al sat yapıyorsanız zaten bir göz atmanızı öneririm. Bunun dışında altcoin'lerde olsun, Bitcoin'de olsun ciddi dip desteklerin oluştuğu bölge içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Orta uzun vadeli yatırımcı için zaten söylediğim şey belli. Çok ciddi düşmüş bir piyasa var. Uzun vade unutacağım dediğim miktarlarla yatırım yapacağım dönem, bölge bu bölgedir. Bu bölgeleri baz almayı tercih ederim. Bunun orta uzun vade zaman diliminde nasıl getirileri olacağını piyasalar geri döndüğünde bariz bir şekilde göreceğiz ve konuşacağız. Her şeyi zamanında yapmak güzel dostlar. Zamanında pozisyon almak, zamanında değerlendirmek ve mutlaka pozisyonlarda da stop loss kullanmaya gayret gösterin. Altcoin'ler büyük volatilitenin olduğu bir alan. Burada koyulan stopların da %10'dan aşağıya olmaması lazım. Çünkü günlük zaman diliminde bile o %10'luk hareket dilimini zaten yapıyorlar. Ufak ufak dip destek alanlarından yukarıya hareketlenmeye başladı ürünler. Uzun vadede güzel getirileri olacak bir süreç yaşatacaktır. Şu anda bulunduğu alanda kısa vadeli zikzak dönemi içerisindeyiz. Ana trendlerin kırılıp büyük yükselişlerin başladığı dediğimiz alanları görebilmek için yukarı yönlü trend yapılarının kırıldığını görmemiz lazım. Bu alanda da Temmuz ayı çok belirleyici olacak. Temmuz ayının kapanışı çok belirleyici olacak. 34 binlerin üstünde bir Temmuz ayını kapatmamız lazım ki piyasalar artık düşüşü tamamladı. Yeniden yukarıya büyük ataklar görebiliriz dediğimiz seviye olacak. Ama şu anda da zaten dip destek bölgelerden yeni yeni yukarıya hareket etmeye başlayan bir kripto para piyasası var. Uzun vadeci risklerini öngörerek uzun vade yatırımlarını buna göre değerlendirmesi lazım derim. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.